Spor haberleri. Süper Lig futbol kamuoyunu ikiye böldü, 16. haftanın hakem raporunu açıkladı, hakemin vicdanında şekillenir. 16. hafta maçlarında en çok tartışılan hakem kararlarının başında, sarı kart mı, kırmızı kart mı, ikilemi geldi. Sert müdahaleler sonrası verilen ya da verilmeyen kartlar, futbol kamuoyunu ikiye böldü. İşte bu noktada UEFA'nın yaklaşımı bize önemli bir perspektif sunuyor. UEFA'da hakemlere verilen eğitimlerde, oyuncunun oyunda kalması esas alınsa da oyuncu sağlığı da bir o kadar öncelikli. Bu tür pozisyonlar genellikle turuncu olarak tabir edilen gri bir alana giriyor. Yani ne net bir sarı, ne de tartışmasız bir kırmızı. Tam anlamıyla hakemin takdirine bırakılmış bir alan. VAR sistemi ise bu tarz pozisyonlara müdahale etmemek üzere kurgulandı. Yani bir kişi için kırmızı kartı gerektiren bir müdahale, başka bir kişi için sarı kart olabilir. Bu yüzden, bana göre kırmızıydı, neden VAR çağırmadı, demek, VAR protokolünü dikkate almamaktır. VAR, ancak bariz ve açık hatalarda devreye girer. Takdir alanına giren kararlar için değil. Bu nedenle eleştirilerimizi yaparken, hakemin değil, sistemin sınırlarını da hesaba katmamız gerekiyor. Her tartışmalı pozisyon VAR'la çözülmez, bazıları hala hakemin vicdanında şekillenir. Fenerbahçe Konyaspor, Ozan Ergün için oldukça rahat geçen bir karşılaşmaydı. Ev sahibi takımın skoru erken bulması maçın tansiyonunu düşürürken hakemin işini de kolaylaştırdı. Ancak rahat bir maçta konsantrasyonu sağlayamadığı için hatalar yaptı. 24. dakikada Uğurcan'ın Duran'a yaptığı müdahale net bir penaltıydı. Ancak Ergün devam kararı verdi. Bu durum, pozisyonları değerlendirme konusundaki zafiyeti ortaya koydu. 48. dakikada Brown'a Uğurcan'ın faulü ve 90+1. dakikada ise Bartuğ'un Biorlo'ya faulü sınırları fazlasıyla zorluyordu. Sarı karta çok itiraz edemem ama Bartuğ'a sarı kartı dahi çıkartmadı. Fenerbahçe'nin Talisca ile kazandığı golde, Duran rakibini topsuz alanda itiyor. Burada gol iptal edilip, hücum faul kararı verilebilse çok daha doğru olurdu. Trabzonspor Beşiktaş, Ali Şansalan genel olarak maçın ilk yarısında doğru ve dengeli başlayan bir yönetim vardı.
Ancak VAR müdahalesiyle birlikte hakemin standardı düştü. Kart ve faul kararlarında istikrarsız bir tablo ortaya çıktı. Emirhan'ın Ozan'a müdahalesine çıkan kart ve Orkun'un sert faulüne gösterilen sarı kart doğruydu. Orkun'un müdahalesi sınırları zorluyordu. Ancak ilk temas anında topuğun yerde olması ve şiddetin düşük kalması onu kırmızıdan kurtardı. 13. dakikada Zubkov'un kendini yere bıraktığı pozisyonda ise aldatmadan kart çıkmaması eksik bir uygulamaydı. 34. dakikada Mustafa'nın faulünde doğru sarı kart gelirken, 36. dakikada yaşanan Ozan Tufan El Bilal pozisyonu maçın kırılma anı oldu. Hakem pozisyonu devam ettirmişti ancak VAR müdahalesiyle kararını değiştirip El Bilal'e kırmızı kart gösterdi. Temas hassas bölgeye olsa da müdahalenin şiddeti ve oyuncunun niyeti tartışmalıydı. VAR'ın bu pozisyonda devreye girmesi gereksizdi. Bu noktadan sonra hakemin dengesi bozuldu.